Şimdi tabii yani o türkü şarkı söylemesi ayrı bir şey. Ama siyasi anlamda Kemal Kılıçdaroğlu'nun hemen yanı başındaydı.
Güzel bir şey.
Sürekli her gittiği yere gidiyordu. Gamze İlgezdi'den söz ediyorum. Zamanında bir ev alışverişi yapıldığını da biliyoruz.
Genel başkan yardımcısıydı.
Tabii.
Yani bir oradan o rezidanslardan
Bir rezidans meselesi vardı.
Kızıyla ilgili.
kendi çocuklarından Sayın Kılıçdaroğlu'nun oradan ev aldığı
Sanırım sonra parasını mı ödediler? Ne yaptılar? Öyle bir şey yaptılar.
Sattı galiba.
öyle bir şeyler olmuştu. Sonra satıldı galiba.
Evet.
Evet, satıldı. Ama her durumda çok yakın, yani Kemal Kılıçdaroğlu'na çok yakın bir aileden söz ediyoruz. Battal İlgazi ve Gamze İlgezdi. Şimdi böyle bir yani Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etti Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi. İstifa etmesi yetmiyormuş gibi bir de enteresan böyle zehir zemberek açıklamalar yaptı. Mesela dedi ki partide çok açık bir şekilde Kürt ve Alevi tasfiyesi yapıyor dedi.
Hı hı.
İki, başka ne dedi? Ne hikmetse bir Karadeniz lobisi İstanbul'da her tarafta belediye başkanı oluyor. Sayın bakalım kaç tane Trabzonlu var? CHP ilk kez böyle bir süreci ve dönemi yaşıyor diyor. Kim diyor bunu? Battal İlgezdi bunu diyor. Battal İlgezdi diyor ama acaba Mehmet Hocam Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemek isteyip de söyleyemediği şeyi mi Battal İlgezdi söylüyor?
Yok. <laughs> Şimdi bir şey söyleyeyim Mehmet Beyciğim. Bu
Buyurun.
milletvekili seçiminde farkındaysanız aynı tartışma yaşanmadı. Niye şimdi belediye konusunda belediye ve başkan adayları belli olurken bu yaşanıyor? Size söyleyeyim mi? Hatırlıyorsanız geçmiş programlarında bir cümle söylemiştim. Cumhuriyet Halk Partisi bir belediye partisidir. İktidar partisi değildir. Yani uzun süredir de bu iktidar yüzü görmemiştir. Yani nasıl açık oy gizli sayıma son verildi ya 1950'den bu yana. Bunlar tek başına iktidar görmediler. Yani geldiklerinde muhalefetle koalisyonla geldiler. Ya da hiç iktidarda olmadılar. Ama belediyelerde oldular. Bunlar için belli yerler vardır. İstanbul'u aldıklarında nimet olarak görürler. Tırnak içinde bunu söylüyorum. Demek istediğimi anladınız. Ama işte İzmir gibi, uzun süredir Eskişehir olduğu gibi, Ankara'da Çankaya, belli ilçeler, belli şehirlerin buralar için kavga yapılır. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki iktidar sahibi olmak, genel merkezde var olmak ve etkilemek için belli belediyeleri siz ele geçirmek zorundasınız. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi'ni belediye partisi haline getirdi bunlar. Bunun için diyorum yani Cumhuriyet Halk Partisi bir belediyeler partisidir.
Bu başarılı olduklarından dolayı kaynaklanmaz. Belli yerlerde belli nüfus odaklanmalarından dolayı yani buradan şöyle söyleyeyim.
Kıyılarda özellikle değil mi?
Yani siz hizmet etmezseniz de siz oradan sonuç alabiliyorsunuz. İnsanlar kızıyorlar, yine de size verebiliyorlar. Buraları elde etmek için farkındaysanız böyle bir yarış olduğunu görüyorsunuz. Mesela normal bir partinin aslında her yerde çaba harcaması lazım ilçe teşkilatlarının veya işte üyelerinin. Fakat bakıyorsunuz şu anda mesela Çankaya Belediye Başkanı adayı belli değil. Yanılmıyorsam Çankaya ve İzmir için mi? Genel başkandan şey de almışlar. Ne onun ismi? Yetki vermemişler. Siz bu, evet yetki istiyor, diyor ki burayı genel başkan belirlesin diye Çankaya ve İzmir konusunda parti meclisi genel başkana yetki vermiyor.
Yetki istemiş, parti meclisi vermemiş.
Bu bana neyi hatırlattı biliyor musunuz? Geçmiş dönemde hatırlayalım. Ahmet Davutoğlu'ndan MKYK bir yetki almıştı, hatırlıyor musunuz? Ahmet Davutoğlu başbakanken onun belli atalamalarını kısıtlayan bir yetki almıştı.
Hı. Evet.
Aslında bu nedir biliyor musunuz? Bu biraz size biraz değil güvensizliği gösteriyor. Şimdi Çankaya ve İzmir gibi bir önemli yerde yetki istiyorsunuz, yetki vermiyor. Parti meclisi size güvenmiyor. Bunun Türkçesi başka anlamı var mı? Parti meclisi güvenmiyor. Onun için belediyeler konusunda bunlara kupon belediye mi diyorlar Zakir Hocam? Yani böyle kupon kupon
Evet, kupon belediye.
Kupon belediye.
belediye. Geçen hafta öğrendim.
Bunlar kupon belediyeler, evet.
Yani bu belediyeler kesin olduğu için buraya alma. Şimdi buraya da bir almaya çalıştığında her türlü suçlamayı birbirine karşı gösteriyorlar. Dikkat edin, bu tür tartışma bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki işte istifa ederken Battal İlgezdi'nin ortaya koymuş olduğu söylemi başka parti Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı söylemiş olsa bugün yer yerinden oynar. Sen nasıl bu söylemleri kullanabiliyorsun? Toplumsal kimlik yapılarını ortaya döküyorsun filan diye bunlar eleştirilirdi, hatırlayın. Ama bunlar hiç yokmuş gibi birbirlerine açmışlar cepheyi, savaş açmış gibi halleri var. Ben burada hiç kimseyi haklı görmüyorum. Şunu söyleyeyim. Bu bir davranış tarzı Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Çünkü şunu haklı görmüyorum. Şimdi biraz önce siz söylediniz. 3 dönem belediye başkanlığı yapacaksınız. Eşinizi milletvekili seçtireceksiniz. Bugün de birkaç gazeteciye baktım, demişler işte niye onu eleştiriyorsunuz diye. Ya kardeşim, milletvekili seçilirken yani bir kendi mesleğindeki başarısından dolayı bunu parti davet etmiş değil ki. Yani elbette ki belediye başkanı olan eşinden dolayı davet edilmiş veya ettirilmiş biri. Yani onun için bu konuda bir şey söyleyebilir. Şimdi artı Beylikdüzü'nden gelen bir belediye başkanı İstanbul Belediye Başkanı olduktan sonra genel merkezi etkisini altına alıp genel merkezi bile zorlayıp 3 başkan rolü oynayabiliyorsa o zaman Battal İlgezdi diyor ki ben de bu rolü oynayabilirim diyor. Çünkü kendi yönetmiş olduğu ilçede bu etkiyi rahatlıkla görebildiğini görüyoruz. Benim düşüncem şu, önümüzdeki günlerde özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanma ihtimali yüksek olan, bugüne kadar hep elinde tuttuğu belediyeler konusunda partililer milletvekilliğinde o milletvekilliğinde olmadığından daha fazla bir şekilde birbirlerine girecekleri gibi gözüküyor. Sadece Battal İlgezdi'nin değil, aynı zamanda Eren Erdem'in de bir açıklamaları oldu. Onları da görmüşsünüzdür belki.
Evet.
O da İzmir'e yönelik değil mi? İzmir'e yönelik çok sert açıklamaları var birbirlerine. Açtırma ağzımı falan der gibi bir tavır yolcusu.
Ben şöyle görüyorum hocam. Yani bir Kemal Kılıçdaroğlu bir açıklama yapmıştı. Tek cümlelik. Daha doğrusu ben onu bir aforizma patlattı demiştim. Kimse yalnızlığımdan cesaret almasın.
Yalnızlığından.
Bunun fiili sonucunu biz şöyle gördük. Cümle öyleydi ama hani ben yalnızım ama yalnız olmam kimseyi cesaretlendirmesin anlamında bir cümle. Ama bunun fiili sonucu kimse yalnız olduğumu düşünmesin olarak böyle bir anlam olarak karşımıza çıktı.
Buradaki mesele şu. Ofisle Saraçhane arasında
O işte saydığınız isimler, bunların hepsi biraz sanki Kılıçdaroğlu'nun yönlendirmesiyle oluyor.
ofisle Saraçhane arasında kıran kırana bir savaş var. Belki izleyicilerimiz ofis nedir diyebilir. Ofis, genel başkanlığı kaybettikten sonra Mustafa Kemal'deki Sayın Kılıçdaroğlu'nun ofisinden bahsediyorum.
Mustafa Kemal'de.
Yani Sayın Kılıçdaroğlu o ofisi bir tek çay kahve içmek için açmadı tabii.
Saraçhane'de Büyük İstanbul, evet işi değil. İkisi arasında müthiş bir savaş var.
Ve çok sirkülasyon varmış böyle.
Fakat bu aradaki savaştan genel başkan olarak çıkan Sayın Özgür Özel şimdi bu çatışmadan kendi de zarar görüyor. Şu anlamda zarar görüyor. Kontrol edilemeyen Saraçhane'nin bir talebi var. Bu da bu ofisle Saraçhane arasındaki kavgadan genel başkan olarak çıktı. Fakat sürdürme konusunda sıkıntısı var bunun da. Bu savaş devam ediyor. Diyelim ki bu çatışmadan tamam genel başkan olarak çıktım ama uygulamaya baktığınız zaman o genel başkanlığını da kabul ettirebilmiş değil. Niye dayanarak bunu söylüyorum? İstanbul'daki Büyükşehir Belediye Başkan adayı genel başkanı ilan etmeden kendi ilan etti başkanlığını.
Hı hı.
Şimdi kendi ilan ettikten sonra kalmadı. İstanbul'un ilçeleri konusunda biliyorsunuz kendi belirliyor ki bunu işte Battal İlgezdi'nin açıklamalarında vücut bulduğu gibi. Bu da yetmiyor gibi Ankara, İzmir, Antalya, Çankaya, Bodrum, yani böyle Cumhuriyet Halk Partisi, şöyle söyleyeyim, belediye partisi olduğu için Cumhuriyet Halk Partisi genel merkezi üzerinde etkili olacak her belediyeyi kendi belirlemek istiyor.
Çankaya, Bodrum.
Çünkü şeyi öyle kazandılar. Ne onun ismi?
Yani CHP belediyelerde bir iktidar alanına sahip. O da sert geçiyor.
Son cümlemi söyleyeyim. Çok konuştuğumuz, çok. Buradaki amaç belediyeyi kazanmak değil. Belediyeler üzerinden bundan sonraki seçimden sonraki Cumhuriyet Halk Partisi genel başkanlık koltuğunu kazanmak olduğu için Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanacağı belediyeleri kim kazanırsa parti içinde o etki doğuracak, o kazanacak.
Peki.
Onun için bunu kaptırmak istemiyorlar. Amaç hizmet siyaseti falan değil. Herkes şeye odaklanmış.
Evet.
Özgür Özel'in koltuğuna odaklanmış gibi gözüküyor.